Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle online kafa topundan güncellemeden sonra gelen maskeler ve adamları göstereceğim size. Girelim. Çok şekil maskeler var beyler. Girelim markete. Şöyle ilk önce buradan başlayalım beyler. Buradan ilerliyoruz. Beyler bu yeni geldi. Dead Shot. Dead Shot yazarsınız gelir. Ondan sonra ben sonra göstereceğim bunu, bir kafalara gelin. Beyler kafalardan Emre Mor. Sonra bu ikisi. Adlarını bilmiyorum. Bu ikisi. Sonra bu. Sonra bu. Bu kim ben de bilmiyorum yani. Sonra beyler bu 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 bin beş yüz ile başka bir adam vardı, onu değiştirmişler. Sonra beyler şuradan kombinli de beyler, ama çok güzel ya. Şu maske parlaklığı açıp bakarsanız beyler, yani çok güzel bir maske ya. Of. Jason. Bayılıyorum şu maskeye. Çok iyice. Bugünkü güncellemede geldim. Sonra bu bu avatara benziyor biraz. Yok ya, avatar başka maske. İşte böyle arkadaşlar. Yani şu çok değerli bir şey yani. Param olsa hiç çekinmeden alırım. Neyse beyler, size her şeyi gösterdim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.